Hemen şöyle bakıyorum. Saadet Partisi varken kurulanlar palyaçodur gibi bir ifadesi var. Bu ifadenin neresinde sorusu yöneltiliyor.
Peki o ifadeye şu cevabı verelim. Rahmetli Erbakan Saadet Partisi varken kendisi yeniden parti kurmak üzere çalışmalar başlattı. Bu sözü söyledikten sonra Milli Görüş Partisi ve bizim Balgat'ta tabii çünkü Numan Kurtulmuş genel başkan oldu.
Rahmetli Erbakan vefat etmeseydi yeni bir parti mi kuracaktı?
O da o kongrede bir takım şeyler yaptı. Aynen bizim Saadet Kongresi'nde olduğu gibi. Ve Saadet Partisi'ni aldı. Milli Görüş'ü formatlayacağım diye başka bir yöne götürmek istiyordu. Erbakan hocamız eğer Saadet Partisi'ni alamazsak o zaman bizim de partimiz olması lazım. Milli Görüş Partisi olsun diye bu partinin programını yazmaya, çalışmalarını yapmaya başladı. Yani Erbakan Hoca kendisiyle mi çelişiyor? Orada Erbakan Hoca'nın söylediği Milli Görüş çizgisinden sapıp Milli Görüş'e aykırı işler yapıp ben hala Milli Görüşçüyüm dersen palyaço olursun demek. Yani orada Numan Bey ve ekibini Milli Görüş'ü formatlamaya kalkıyorsunuz. Milli Görüş'ün prensiplerini çiğniyorsunuz. Ama sonra da Milli Görüş biziz demeye kalkıyorsunuz. Böyle şey olmaz. Kendisi de Saadet Partisi'ne gelmiş Erbakan Hoca genel başkan olmuş. Kendisi de Milli Görüş'ün lideri ve Milli Görüş'e uygun işler yapıyor. Öyleyse bizim dışımızda Milli Görüş'e aykırı iş yapıp da ben hala Milli Görüşçüyüm diyen palyaço olur diyor.
Hı hı.
E peki burada Saadet Partisi ismini ve tabelasını tabiri caizse putlaştırma gibi bir noktaya götürülmez. Saadet Partisi varken Numan Kurtulmuş genel başkan olarak alıp götürseydi, geri alınamasaydı Erbakan Hoca Saadet Partisi dururken burada Milli Görüş Partisi'ni kuracaktı.
İkinci bir partiyi kendisi kuracaktı.
Tabii <laughs> yani e tabii burada tabii mana önemli.
Dolayısıyla bu sözü şu an bizim bağlamımıza değil anlıyorum. Hı hı. Ee, pekala.